Benim yarımı çekeyim. Oo, ev gidiyor benim elde. Şu üstüme götür diye korkuyorum kapıya çıkarken. Bak kapının eşiğine kuzum. Kim o geçti orada?
Yazın ki gelen.
Bende de vardı. Benimki öldü ya.
Öyle mi?
Hmm.
Allah bunu bizim damat verdi.
Siz evi tadilat ettiniz. Orada yanılmış.
Arkadaşlar işte bu Kahramanmaraş'ta falan deprem oldu şimdi. Bolvadin'de de aynı böyle çöküyor. Yavaş yavaş aşağıya iniyor. Bolvadin'deki evlerin de hepsinin incelenmesini istiyorum yani. Sadece Şırlar Mahallesi'nde. Ben Şırlar Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Benim adım Ceylan Yüzü'ydü. Sadece mahallemizde sekiz on tane ev var yani. Göçtü göçmek üzere. Yani o ariyeti olanlar koydu git terk etti evini yani. Yani bizden böyle edelim yani. Bizden mi ayağın altında kalalım? Kahramanmaraş gibi, Hatay gibi. Öyle mi olmasını istiyorlar yani? Yani yetkili kimse gelsin, bunları incelesin. Evleri gereken neyse yapalım yani, yaptıralım yani. İmkan varsa yani. Yetkililerden biz bunu istiyoruz yani. Anlatabilirsem ne mutlu. Yani bizden burada göçüp de hemen altında kalalım da gidelim yani. Arkadaş bak şurada benim şeyin balkonun boyu tam şuradaydı. Şurada. Ağır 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 gün geçti aşağı ine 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 ağır burama geldi bak. Ben şöyle diyordum balkona. Bak demir ne diyorsun şimdi? Cama gelelim bak cam. Cama ben elimi uzatıyordum şöyle. İçeri gözüküyor. Ev aşağı basıyor yani. yetmiş beş seksen santim falan indi aşağı. Yani az uz değil yani bu. Bak buralara ben kum dolduruyorum günlük. beş altı el arabası kum dolduruyorum. Heh. Gerekli yerlerde vardık, mücadele ettik. Şöyle dedik, böyle dedik. İnşallah geliyoruz, gidiyoruz dediler. Es geçtiler.
Es geçtiler. Ondan sonra var bu deprem gibi olacak. Göreceğiz günümüzü ondan sonra. Öldükten sonra bizi de buradan çıkardırlar hala Allah'ın izniyle.
Ahırım bölündü. Şimdiki neyim var? Korkuyorum yine ölecek diye. İçi de dağınık, dışı da dağınık. Arkası bölük. Ne yapayım? Buna bir, bir şey yoksun de başbakan. Evim bölündü. Göçecek. İçeri girmeye korkuyoruz. Her yer darmar oldu. Depremden. Nerede deprem olsa benim ev iki barınak açılıyor. Başbakandan imdat istiyor. Benim eve bir baksın görsün. Bizim ev deprem oldu. Bak o deprem olan yerde oldu. Bizim evde öyle bölük bölük altta kalacak diye korku yok. Taban dersen ki de bölündü. Her zaman dolduruyorum aynen geri açılıyor. Beş karış açıklığı var yer altının. Ne yapacak bunu?